Merhaba sevgili gençler, yedinci sınıf Türkçe kitabımızın üçüncü tema değerlendirme cevapları ile karşınızdayız arkadaşlar. Ayrıca bu videonun altında yedinci sınıfların tüm derslerinin yazılı soruları ve diğer kitapların çözümleri var. Videonun altındaki açıklamaya gittiğiniz zaman göreceksiniz. Arkadaşlar en güzel yorumu sabitleyeceğim. WhatsApp gruplarında lütfen paylaşınız ve videolarımızı beğenmeyi unutmayınız ki size bütün kitaplarınızın tüm sayfalarının çözümlerini yapalım. Gelecek yıl sekizinci sınıf olacaksınız. sekizinci sınıfta da sizlerle beraber olmaya devam edeceğiz. Gelecek sene de sekizinci sınıflara başlayacağım. Bunu unutmayın. Ayrıca yazılı sorularınıza da bakmayı unutmayın. Evet, önce şurada bir parçamız var. Kitapla gelen mutluluk diyor. Bunu okuduğunuz zaman üç tane soruyu bu okuduğunuz parçaya göre cevaplandırınız diyor arkadaşlar. Birinci soru, Doğan Bey kimdir, özellikleri nelerdir? Doğan Bey elli yaşlarında emekli lise edebiyat öğretmenidir. Bilgili, kültürlü efendi, çok okuyan birisidir diyor. Evet, ikinci sorumuz. Tabii ki ben hızlı gideceğim. Siz videoyu durdurup yazın. Daha sonra peşimde tıpış tıpış gelin arkadaşlar. Eğitimhane YouTube yeni bir kanaldır. Lütfen büyümesine yardımcı olun. İki. Doğan Bey'in kütüphanesinde hangi tür kitaplar yer almaktadır? Doğan Bey'in kütüphanesinde roman, şiir kitaplarının yanında bilime dayalı kitaplar da yer alır. Üçüncü soru, kim bilir belki bugün birinde, günün birinde karaladıkları bir kitap olacak ve her o yaşayacaktır, değil mi? Ve o hep yaşayacaktır sözünü açıklayınız. O hep yaşayacaktır ne demek? Yani ölümsüz hale gelecektir. Kitap yazan insan sürekli hatırlanır. Bakalım ne demişiz? Her gün kaleme e, aldığı, yaptığı denemeler bir gün birikerek bir kitap halini alabilecek. Bu da onun ileride eser sahibi bir yazar olmasını sağlaması bakımında önemlidir. Evet, hayatta olmayan ancak eser bırakan kişileri biz hala ne yapıyoruz? Anıyoruz, kitaplarını okuyoruz değil mi? Dördüncü sorumuz bir test sorusu. Paragrafa göre insanlar bilgi ve tecrübelerini gelecek nesillere nasıl aktarmışlardır arkadaşlar? Evet, insanlar belli düşünceler, konuşmalar şöyle böyle yapmışlardır. Böylelikle düşündüklerini, yaptıklarını tarihe mal etme fırsatını kavuşmuşlardır. Bilgi ve tecrübelerini aktararak gelecekteki nesillere ışık tutmuşlardır. Aktararak nasıl aktarmışlardır arkadaşlar? Yazıyı bularak, düşünüp, e, düşünüp konuşarak, sürekli çalışarak, iletişim kurarak. Tabii ki düşünüp konuşarak mı, yazıyı bularak mı? Hangisi? Bakın, düşündüler, konuştular, sonunda yazmayı öğrendiler. İşte cevap bu arkadaşlar. Yazmayı öğrendiler. Yazı ile sonraki nesillere bildiklerini, düşündüklerini aktardılar değil mi? Doğru cevap A seçeneği arkadaşlar. İkinci sorumuz, aşağıdaki şiirde kullanılan söz sanatları hangileridir diyor sevgili gençler. Bakalım. Ben küçük bir ağacım. Aa, burada ben küçük bir ağacım. Bir kere kişileştirme var. Kişileştirme. Yurdumun bir bahçesinde bir, hem konuşturuyor hem kişileştiriyor arkadaşlar. Kut, Kuşlar mutlu şarkısını hep dalımda söyler, şen arılar vızır vızır koklar. Evet, kişileştirme ve konuşturma var. Kesinlikle abartma yok, tezat yok, tezat yok. Konuşturma ve e, e, kişileştirme var. Sevgili gençler, doğru cevap C seçeneği. Evet, C'yi işaretledik. Geçelim altı. Ne diyor? Burada numara alınmış cümlelerle bir paragraf oluşturduğunda sıralama aşağıdakilerden hangisi? Aa, bir e, paragraf oluşturun diyor bu cümlelerden. Sıralama ne olur diyor. En başı bulduğunuz zaman iş kolay olacaktır zaten arkadaşlar. Hemen hemen her gün, hayır olmaz hepsini ama hepsini hayır olmaz. Yaz tatilim boyunca bir öykü yazmak için çokça, evet bu olabilir bakalım. Babam çeşitli öykü yazılarında kitaplarını aldı bana, hayır bu olmaz. üç kesinlikle en baştadır. Nerede üç var? A ve B'de var. üçten sonra ne gelir? Evet, boyunca öykü yazmak için çok çalıştım. Hemen hemen her gün, evet üçten sonra bir gelir arkadaşlar. üç, üçten sonra bir. Birden sonra bakalım. Babam çeşitli öykü yazanı kitaplarını aldı bana. Hepsini ama hepsini dikkatlice okudum. En son iki olacak. Kesinlikle iki şurada en son gördüğünüz gibi. Doğru cevap B seçeneği. Çok basit aslında. Aşağıdaki verilen cümlelerdeki zarfları bularak altlarını, ha zarfları bulup altlarını çiziniz diyor arkadaşlar. Hemen bakalım. Yaşlı adam kaygan oldukça dikkatli bir şekilde karşıya. Dikkatli nasıl? Dikkatli bir şekilde nasıl sorusuna cevap bulacağız. Evet, dikkatli bir şekilde işte birinci zarfımız bu. İnsanların çoğu lezzetli yemek yemeyi çok nasıl sever? Çok sever. Evet. Karadeniz kıyılarında ilginç hayvanlar her zaman gör... Ne, nasıl? Her zaman. Ne zaman? Her zaman. Akıllı insanlar zamanlarını neden boşa geçirsinler? Neden? Değil mi? Neden boşa geçirsinler? Kimileri düşüncesizce hareket edebilir. Düşüncesizce tabii ki. Nasıl? Düşüncesizce. Son olarak doğada yeni şeyleri keşfetmek isteyen dışarı çıkmalıdır. Nereye? Dışarı değil mi? Aşağı, yukarı, dışarı. Bunlar nedir? Zarftır. Yer, yer yön zarflarıdır değil mi? Evet, bunların altını da çizdik. Evet, aşağıdaki tabloyu uygun şekilde doldurunuz. Ben önceden doldurdum arkadaşlar, fazla vakit almamak için. Evet, oyna oynar. Çekimlenmemiş hali. Pardon, çekimlenmiş halini istiyor sizlerde. Üçüncü tekil kişiye göre oynar. Birinci çoğul kişiye göre uçalım. Üçüncü çoğul kişi, ikinci, işte buradaki kişilere göre çekimlenmenizi istiyorlar. Evet, etkinliğimiz burada son buldu. Siz şöyle durdurup yazın arkadaşlar. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyoruz.